Casusluktan aranan FETÖ'nün propaganda imamı Emre Uslu, Amerika'da lüks bir hayat sürüyor. FETÖ'ye bağlı bir okulda sözde ders veren Uslu, terör örgütünün propagandasını yapıyor. Ofisinde sık sık örgüt yöneticilerini ağırlıyor. Bu bilgilere Sabah gazetesi ulaştı. Türkiye'nin casusluk suçundan aradığı firari FETÖ yöneticisi Emre Uslu'yu korunup kollandığı Amerika'nın Virginia eyaletinde görüntüledi. Terör örgütünün propaganda imamı kırmızı bültenle arandığı halde Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatça yaşıyor. Uslu, örgütün önemli finansörlerinden eski Bursa İl İmamı İsa Saraç'ın başkanı olduğu Fairfax'teki Virginia International University'de ders veriyor. Bu okuldaki ofisini FETÖ'nün önemli isimleriyle buluşma merkezi olarak kullanıyor ve tüm örgütsel faaliyetlerini buradan koordine ediyor. FETÖ'nün propaganda karargahına gelenler arasında terör örgütü yöneticilerinden olan Profesör Osman Özsoy, Özgürlük Zamanı adlı programın sunucusu Şemsettin Efe, Hakan Şükür, ailesi tarafından evlatlıktan reddedilince soyadını Gülen olarak değiştiren Enes Kanter de bulunuyor. Emre Uslu, FETÖ'nün insan kaynakları merkezi gibi çalışan üniversitede ağırlıklı olarak yurt dışından gelen öğrencilere ders veriyor. Pek çok FETÖ üyesi çocuklarını bu okulda okutuyor. Lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitimden sonra örgütün kadrosuna dahil ediyor. Emre Uslu da tıpkı diğer FETÖ imamları gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde lüks içinde yaşıyor. Şu anda oturduğu evi satın aldığı belirtiliyor. Uslu'nun arkasında FETÖ'nün en önemli finansörlerinden İsa Saraç var. Saraç, Amerika'daki diğer kaçak FETÖ'cü Adem Yavuz Arslan'ın da patronu. İstanbul 3. Sulh Ceza Hakimliği'nin 25 Mart 2015'te hakkında yakalama kararı çıkardığı Uslu, devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal veya askeri casusluk maksatıyla temin etme suçundan aranıyor. Ancak suçluların iadesi anlaşmasına rağmen Amerika'da FETÖ koruması altında yaşıyor. Uslu, 28 Ekim 2015'ten beri de İçişleri Bakanlığı'nın en çok aranan teröristler listesinin mavi kategorisinde yer alıyor. Bakanlık, Uslu'nun yakalanmasına yardım edeceklere 1,5 milyon liraya kadar ödül verileceğini açıklamıştı. Emre Uslu, 1997'de Polis Akademisi'nden mezun oldu. Komiser yardımcısı ve komiser olarak çalıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Utah Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptı. Bu süreçte Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki FETÖ yapılanması 2 seneliğine Uslu'ya pasif görev izni verdi. Uslu burada FETÖ ve CIA hesabına çalıştı.
Uslu, 19 Ocak 2014'te Adana'da MİT tırlarının durdurulma operasyonunun baş aktörüydü. Selam Tevhid Kumpası davasının Gülen'le birlikte baş sanıklarından Emre Uslu hakkında silahlı terör örgütüne üye olmak, casusluk ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs suçlarından hakkında yakalama kararı çıkarılmıştı.